Herkese selamlar. Ben Yiğit ve Osmanlı serimize 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüme başlamadan önce ben sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Ben 2. ve 3. bölümü arka arkaya çektiğim için bu kadar gelecek ilgiyi tahmin edememiştim. O yüzden çok teşekkür ediyorum ilginiz ve alakanız için. Umarım bundan sonra da sizlerin sevebileceği içerikler çıkartabilirim. Şimdi hemen bu teşekkürden sonra da bir de kanala abone değilseniz aşağıdan abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz video sonunda videoyu da beğenirseniz bana yine bu kadar yaptığınız mutluluğun üzerine daha da mutluluk katarsınız. Çok teşekkür ediyorum ve hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi öncelikle yapacağımız iş bir ordu işine girişelim hemen. Zaten burada ordumuzun bir tanesi yükseltilmek üzereymiş. Hemen 15'e çıkartalım. Buradan bir yükselişe geçsin. Bir hemen Sultan Süleyman'ımıza bakalım. Sultan Süleyman'ımız 53 yaşında. Artık böyle bu yıllarda artık sona doğru geliyor gibi. Bu beyefendi ne bekliyor? Aldı. Bu beyefendi şey yok, hayır. Başka sorunuz. Şöyle yapalım. Kimsenin kalbi kırılmasın. Biz de gelirimizi elde edelim. Hemen diplomasi lifestyle'ımızdan diplomatı alalım. Diplomaside kalalım. Diplomatik bir lider olalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Yani bu beyefendi altımıza girmeyecek. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdiden toplanma noktamı çekeceğim buraya. Şu Kıbrıs'a bir savaş açalım. Bana Duchy ver. Peki böyle mi ver, böyle mi ver? Şöyle bir bakalım. 60, 53. Tamam. Tamam. Ben anlayacağım, anladım. Burası kaç? 50. Tamam. Ben anlayacağım, anladım. Adamın şuradaki toprakları, teke toprakları adamın başkentindeki şeyden yüksek. O yüzden ben hemen buraya bir kurulayım. Bunlardan hangisinde şey var? İkisinde de var. Bu buraya. Ama bu burayı kuşatmıyor. Sen buraya git o zaman. Sen de buraya git. Peki bunun kaç ordusu var? Tam 1600. Hiçbir şey yapamaz. Ben böldüm orduları, böyle dayak yer miyiz diye düşündüm ama yemezmişiz. Sıkıntı yok. Evet, %100'ümüzü aldık. Enforce Demands diyelim. So be it diyelim. Kıbrıs'ı yavaş yavaş altımıza bağlayalım. Şimdi şuraya birine vereceğim çünkü bu toprakları altımda tutmak istemiyorum. Hemen şöyle bir yapalım. Toprak bütünlüğünü koruyarak gitmek istiyorum. Yani toprak bütünlüğünü korumaktan kastım da yani şeyler bölünmesin. Gerçi burada bölünmüş. Adaların bir kısmı Teke'ye gitmiş ama bölünmeden gitsin. Benim derdim o. Şimdi biz bu tarafa savaş açabiliyor muyuz? Bir dakika. Aa, Empire olmuş bu. 30.000'e 28.900. İki alayı bunlar. Tamam, buranın birazcık bölünmesini bekleyeceğiz. Sırbistan ne durumda? 11K askeri var. O da 25.000 şey. Venice büyümüş biraz sanki buralarda. Neyse. Şimdi biz Kıbrıs'ı aldığımıza göre offer vassalage desek. Burayla aramız nasıl? Sana biz bir send gift atsak.
Sen şimdi gelir misin? Tamam, total artı 5 kanka. Geldin işte. Hani çarpıydı. Ne oldu? Bir saniye. Bu Eretna niye bu kadar büyük kalmış? Şunu bir kuralım. Bura kurulu mu? Kurulu. Burayı çalamıyoruz. Bu Eretna biraz fazla büyük kalmış. Biraz üzücü olacak bu da yani. Bu konuda. Şimdi Dulkadir'i bağlayabiliyor muyuz? Dulkadir'i de konuşamam. Dulkadir'i de bağlayabiliyoruz. Peki Dulkadir direkt şey mi? Bu biraz eksi de. Sana send gift yapsak 150 param yok diyor. Dulkadir direkt kurulu. Bunda şey. Bu Dulkadir'in altında mı? Yani belli bir kısmı evet, belli bir kısmı hayır. Bu tam ortada kalmış. O yüzden bunu vermeyeceğim. Burada da bu topraklar kimin? Oo, bura biraz bölünmüş. Tamam, burası birazcık üzücü kısımda. Daha fazla Duchy title oluşturmayacağım. Çünkü bu sefer de diyecek ki çok fazla şey tutuyorsun diyecek. Şu yeni aldığımız yere gidelim, koyalım bunu. Harran'ı alabilir miyiz? Eksi 21. Hemen gelelim. Buradan Blood'dan devam edeceğim. Harran eksi 21. Gel kanka, sana ben bir para yollayayım. Şimdi gelirsin diye düşünüyorum. Harran da geldi. Güzel. Bu nereye bağlı? Bence Dulkadir'e bağlanırsın kanka, sen gel. Ben sana bir Grand Vassal yapayım. Hem seninle de arayı toparlarız. Eksi 7. Tamam. Gel kanka, sana şunu da vereyim. Ya vallahi bak, gel bunu da al. Seninle artıya çıkalım. Tamam. Hadi bak. Bunu vermeyeceğim. Bunu belki Eretna'ya veremem. Eretna'ya verirsem büyük problem olur. Eretna'nın bir şekilde bölünmesi lazım ya. Eretna'nın bölünmesi lazım. Çok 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 güçlüler bunlar şu an. Baksanıza ta şeye kadar almış adam. Şuraya bak. Bura kıra gelmiş. Kanka sen bana revoke title yapsam, sen bana Eretna'yı ver desem %70. Yani ihtimali de yüksek. Niye buna bu kadar kabul ediyor anlamadım ama Bahriye doğru insek eksi 21. Kanka siz şaka mısınız ya? Seninle aram ne kadar benim? 76. 24 geliyor. Eksi 21. Toparlarız da dur bakayım. Al bakayım sen şunu. Sen şimdi gelirsin diye düşünüyorum. Eksi 3 mü? Abi. Hayır ya. Bir dakika, neden bu? Eksi 2. Bir yerden daha toparlanacak. Eksi 4'e çıktık. Abi. Bir dakika, bir yerden bana toprak kaldı. Hayır, evlilik düzenlemeyeceğim. Kim öldü tam olarak? Şuraya doğru bir yaklaşalım. Bakalım kimler ölmüş? Bize ne kalmış? Evet, buradaki abimiz ölmüş Trakya'daki. Hemen Turkish Culture'dan birini verelim. Sen bana bağlılığını kabul ettirdin Doğukan. Sana Trakya Beyliğini, Sancak of Edirne değil, hayır. Hayır. Beylik of Trakya.
Al. Helali hoş olsun. Silivri. Ereğli. Tamam, buralar da senin. Ereğli. Haberin olsun bak Ereğli. Teşekkürler. Şimdi biz bir Avrupa'ya şöyle bir şey yapsak mı diyeceğim. Bu kime bağlı lan? Ha burası. Ha. Sana biz bir savaş açalım mı ya? Biz bir sana savaş açalım mı? Böyle yapsak. Duchy için desek. Atina için savaşırız. Ama Venice de gelecek yanında ha. Döverim. Acımam. Acımam, döverim. Valaçya geliyormuş. Valaçya gelmesine rağmen mi senin 14K askerin var? Yani biraz bu üzücü olmuş o zaman senin adına. Ben Valaçya'yı dövsem Valaçya'yı dövemem. Bulgaristan'la kankaydı. Sırb'ın kim arkadaşıydı? Sırb'ın Macar ve Vidin. Vidin'in çok askeri yok ama Macar'ın biraz var. Macar'ın biraz var. Macar'ın İtalya'da ne işi var lan? Şimdi arkadaşlar ben birazcık izninizi isteyeceğim ve bir müddet Avrupa tarafını durduracağım. Çünkü Avrupa bir tık güçlü. Yani şöyle güçlü. Bir hatama benim serimi patlatabilecek durumda güçlüler. O yüzden bir tık o konuda yavaş gidelim ve bu taraflarda güçlenelim diye düşünüyorum. Şu Bahri artık bağlanacak mı yoksa kafasını kıracağım mı ben bunun? Çocuk geliyor musun çocuk adam? Eksi 3'e düştük. Evet, bu çocuk adam savaşta. Kimle çocuk adam? Sen savaştasın. Bu kim? Ay. Lan sen Kıbrıs'ta mı savaşıyorsun? Kıbrıs'la. Dur bir saniye, bizim truce'umuz ne zamana kadar sürüyor? Bir dakika, onu biz kendi üstümüzden göreceğiz. Kıbrıs'la 2 yıl daha. 2 yıl daha. 2 yıl sonra şurayı alırız. Veya Kıbrıs'a da konabiliriz. Tax Collector'ımız gitmiş. Karatay hadi gel buraya. Seni aldık o kadar. Gel buraya, sen buraya geç. Hadi yaptım bu işi. Ben sana güveniyorum. Şöyle yapacağım. Ben şuraya geleyim, şu orduyu biraz daha güçlendireyim. Ekstradan, ekstradan, ekstradan. Şu beyefendiler gitsin. Bunların ne işi var burada? Destroy. Ekstradan gelelim bir bakalım. Bombard. Armored Footman 2 tane var zaten. Ben bir tane daha Pikeman koymak istiyorum. Ekstradan buff'ları var zaten. Orduda da full aynı şey gitmiş olmayalım. Formasyonumuzda dağlık alanlarda buff'ımız da olsun. Bir saniye, biz Georgia ile savaşabiliyor muyuz? Savaşabiliyoruz. Duchy için savaş desek. Böyle biz bir nereye doğru gidebiliyoruz? Burayı alabiliyoruz. Oo, bura bayağı toprak veriyor. Alalım mı? Yoksa şöyle mi yapalım? Düşünmekteyim. Böyle yaparsak Karadeniz'e daha çok toprağımız olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen burayı alalım. Buraya çekelim. Peki kanka Golden Horde, sen de gelmek ister misin savaşa? Bence gerek yok. Seni hiç boşu boşuna oyalamayalım.
Tamam. Kanka sen şuraya doğru git. Sen de buraya doğru gel. Peki siz bir yer değiştirseniz bakayım. Ne kadar şey fark edecek? Çok şey fark edecek. Böyle yapalım. Sen git bunu döv. Tamam mı? Güzel. Başka bakayım şunu ele geçirebilecek misiniz? Kanka siz şunu koşun. Kale seviyesi yüksek diyor. Tamam, buna yapacak bir şey yok. Trebüşeleri artık biraz şeye çevirmemiz gerekiyor. Bu ne? Hayır. Şunların peşinde koşalım. Kızımız mı öldü? Melankolik ne veriyormuş? Her şey -1. 2. Kafayı bulmak. Stewardship -2. Tamam, zaten bunda eksi alsak da bir şey olmaz. You are not married. Tamam, kalsın abi. Artık zaten bu yaştan sonra elde edebileceğimiz çok da bir şey yok yani evlilikten. En fazla ülkeyi 35'e böleriz. Şimdi şu da şuraya gitsin. Daha fazla çocuk daha hızlı bölünme anlamına gelir. O yüzden gerek yok böyle şeylere. Burayı da ele geçirdik mi? Savaş bitti. Hemen şurayı enforce demand, so be it, disband all. Güzel. Şimdi burası geldi. Burası niye 5K asker var bunda? Burası biraz bize zorluk çıkartacak gibi ama kanka ben sana şu an para gönderirsem senin umurunda olmayacak değil mi bu durum? Yani muhtemelen senin umurunda bile olmayacak. Ama sen muhtemelen birine baş kaldırırsan da böyle gidip kafaya toslatmaya çalışırsan da Eretna senin... Anladım, teşekkürler. Şimdi sen zaten güçsüzleşiyorsun iyice altımızda. Anladım. Peki. Ne olmuş? Pay ransom. Bu kim? Kim kanka? Your prisoner. Tamam, bunu şey yap. Bu ne? 50 para ödeyecek. Al kanka. Bu ne? Pay ransom. Al kanka. Dikkat et ama o hasta gibiydi biraz. Biraz hasta gibiydi. Buna dikkat et. Bir de arkadaşlar bu video birazcık böyle sakin olabilirim. Çünkü gece 2'de kaydediyorum bu videoyu. Biraz böyle yüksek perdeden konuşamıyorum. Bu ne? Hoş geldin kanka. Hayır, evlendirmeyeceğim. Siz de gidin. Bizans İmparatorluğunu kurmamıza ne kadar? Tabii ki Bizans kurmayacağız arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Ben şu an geliyor hissedebiliyorum ama sakin olun. Biraz sakin olun. Hayır, öyle bir şey yok. Biz Kıbrıs'la savaşabiliyoruz artık diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Burası için, burası için, tamam burası ayrıymış. Şöyle yapacağız. Duchy için savaş. Kıbrıs. Nerede toplanma alanımız? Şurada. Hemen Kıbrıs'ı da bir bitirelim de şuradan. Bir daha Kıbrıs mıbrıs uğraşmayalım. Birisi gelir bizim Kıbrıs'ı çalar malar. Şimdi hiç böyle gerginliklere gerek yok. Şu tarafa siz çıkın. O adamlar çıkana kadar paramız bitti lan bizim.
Tamam, ben de bunu bekliyordum. Hoş geldin Kıbrıs. Bir saniyenizi isteyeceğim. Oo, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tam ülkede bir bölünme yok. Güzel. Çok bir bölünme yok en azından. Şimdi problemimiz şu arkadaşlar. Çok az paramız var. Herkesin arası bizde kötü. Ve muhtemelen çok büyük ayaklanmalar çıkacak. Çok büyük ayaklanmalar çıkacak. Şunları yerleştirelim ama çok çok büyük ayaklanmalar çıkacak muhtemelen. Şöyle yapalım. Kanka öncelikle ben sana bir para atayım mı? Atamıyorum. Anlaşıldı. F7'ye geleyim. Yani daha ben şey demeden. Gerçi bunlar önceki bölümlerde de vardı. Şöyle yapalım. Burada birisi nalları dikmiş. Bunu yerleştirelim. Şimdi çocuğum senin ne özelliklerin var? Senin entrika özelliklerin var. Bak ben entrika severim. Ama Seducer da değil abi yani. Ne yapayım Seducer'lığı. Şimdi birileriyle biz şey yapabiliyor muyuz? Yapma yanlış ya. Of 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 yanlış şeye tıkladım ya. Of. Siz siz olun, acele etmeyin. Siz siz olun, acele etmeyin. Sen bekliyorsun ama ben seni almayacağım kanka. Buradakilerin gücü çok da fazla değilmiş gerçi. Senin şeyin kaçmış? 12. Kanka Beylerbeyi Doğan. Sen olmasan da olur kanka hadi. Tamam olurmuş gel. Dur bakayım. Senin gücün kaç? 1790. Senin 2900. Tamam gel. Çok da bir şey fark etmiyormuş bu arada. Neyse devam. Excellent. Şu kuşatmayı bitirelim. Enforce demands diyelim. Disband all diyelim. Şimdi şuraya da birini atayacağım. Turkish Culture'dan birini atayalım. Kanka ne oluyor? Ben bir Karatay burada değil mi? Çelebi Aydoğdu. Çelebi Ertuğrul. Heh. Tamam. Bunun benimle arası kötüdür. Bunun eksi 37. Kanka gel. Ben burayı almadım değil mi? Kıbrıs. Bu başkasında ama. Bu adamda değil mi hala? Bir bakalım şuraya. Biz biraz yandık gibi arkadaşlar. Biz biraz yandık gibi. Şöyle yapacağım. Toparlayabildiğimi en azından toparlayacağım. Send gift 225 istiyor. Kanka siz de bir ölmeyin ya. Gözünüzü seveyim ölmeyin ya. Bir durun ya. Ulan dördünüz de tax collector'ımsa nasıl bir tanesi boş oluyor buranın?
Bu böyle kırmızılı yok şu an. Heh. Bir ay daha para yatsın. Tamam. Bu ne? Pay ransom. Çok iyi geldi. Bak bu çok iyi geldi. Bu çok iyi geldi. Şöyle gelelim. Arası bizde en iyi kim? Sana bunu yollasak 39. Artı 13'e çıktın mı? Bir şey diyeceğim. Bu bayağı düşecek. Eğer yani kanka tam zamanında öldün be Eretnacım ya. Kanka tam zamanında öldün gerçekten. Öyle zamanını buldurdun ki ölmek için. İnanılmazsın ya. 8K mı? Ha Eretna tamam. Senin ne kadar askerin var? 2900. Senin teke 1400 yani kanka çok şey fark etmiyor. Oo, bunun eksi 86. Bunu koysak eksi 81. Çok bir şey fark etmiyor. Biz biraz canımız sıkılacak. Evet. Bizim 17K askerimiz var. 13K burada. Yani bir de bunlar ayaklandığında bizim asker sayımız azalacak. Bir de biz şuraya bir bakalım. Orhan Bey'in askerleri daha gitmemiş. Hayırlısı. Hayırlısı diyelim. Başka bir şey demeyelim. Hayır. Şöyle yapacağım. Benim burayı kurtarmak için böyle bir şey yapmam gerekiyor. Bunu evlendirirsem olmaz. Alliance Power diyeceğiz. Bunu da açalım ki Eretna. Tamam. Bak bu çok güzel olur. Send proposal. Tamam. Şimdi Eretna artık bize katılamayacak. Şeye. Karşı şeye katılamayacak. Hemen Alliance Power diyelim. Şunu da açalım. Bu ne? Muscovi. Hayır. Muscovi çok uzakta mı? Çok uzakta mı? Bir bakalım. Golden Horde'a mı bağlı Muscovi? Olur diyeceğim. Olur mu? Olur. 6K'da buradan gelsin. Bir kendimizi toparladık gibi. Bakayım. Eretna hala burada mı lan? Eretna burada değil. Tamam. Şimdi burayı toparlayabileceğimiz belli şekiller var. Artı 2'ye çıkarttık. Bu abimize Dread Mred kassak toparlar mı bu durumu? Royal Court. Tamam buradan şey yapalım. Bizim tamam kültür değişik sandım bir an ama değilmiş. O bir korkuttu. Şimdi bizim birazcık durulmamız gerekiyor. Şöyle durulmamız gerekiyor. Dışa gideceğimiz yerlerde biraz durulmamız gerekiyor.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bizim kaç askerimiz kaldı geriye? Bizim bir kere dışarıdaki herkesi bir çağırmamız gerekiyor. Kesinlikle dışarıdaki herkesi bir çağırmamız gerekiyor. Sen gelsen eksi 67'ye düştü. Senin kaç şeyin var? 16. Kanka sen en azından şuraya bir swaplensene. Sen buraya git. Eretna buraya gelsin. Allies to War. Kanka gel. Kanka gel. Şimdi sıkıntımız şuradan kaynaklanıyor. Öncelikle şöyle bir şey yapsam. Bunun elebaşı kim? Liberty War. Beylerbeyi Teke. Tamam. Teke'nin kafasına çökeceğim şimdi. Excellent. Excellent. Hayır, bir yere kaçamazsın Tekeciğim. Sende miydi top olan? Hayır, sendeymiş top olan. Hayır, hiçbirinizdeymiş top olan. Tamam. Sen burada kal. Sen buraya koş hatta. Buraya koş. Yolda yakaladın. Teke'yi dövdük. Şu bir. 6 bilmem kaç K. Tamam, şunları şöyle yapacağım. Buraya bir koşmam lazım çünkü savaş çok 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 geri düştü. Şurayı bir dövelim. Tamam. Bursa'ya geri koşuyoruz. Bursa'daki kuşatmayı kaldıralım. Bursa kuşatmasını hızlıca kaldıralım. Eksi 23'e düştük. Şurada arada bizim şey toplamamız lazım. Böyle birkaç tane elemanı yakalayıp salmamamız lazım. Şu aşağıya doğru koş. Tamam, bunları dövdük. Sıra şurada. Tamam, belli bir kısmını yakaladık. Şuraya koş. Şunları da dövelim. Şunları döv. Bunlara da koş. Abi yani neyini zorluyorsunuz? Öldünüz yani. Şuraya koşun bakayım. Şuradan bir tanesini şuraya yollamam gerekiyor. Güzel. Enforce demands. Şimdi so be it. Disband all. Arkadaşlar. Vatan hainlerini yok etme zamanı geldi. Şimdi ben sizlere bu kısmı hızlandırırım muhtemelen. Çok büyük borçlara girdik ama bakalım.
Yani bu dakikadan sonrası şöyle bir gelelim. Buradan şey yapabileceğimiz var mı? Yani sizden bir 110 gold bile çok iyi olur şu an. Hair and Married. Hemen şu küçük işleri halledelim. The Golden Horde. Aslında bir daha şey yapabiliriz. Bir daha kurabiliriz şeyi. Nogai Horde. Bu ne kadarmış? Yok. Golden Horde. Golden Horde, Golden Horde'dur. Senin yaş kaç? 16. Tamam. Ama Y'nin M'nin falan bir şey demiyor ki. Tamam, böyle kalsın. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Gelelim F5 kısmımıza. Buradan Prisoners'a. Şimdi kanka ransom falan yok. Revoke title atıyoruz. Sen buraları bırakacaksın.
Tick, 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 tick.
Evet, dağıtımları gerçekleştirdim ama biraz uzun sürdü. Yani bayağı kişi ayaklanmıştı. Ve burada bir ayaklanma daha gerçekleşecek. Galiba kalanı da ayaklanacak. Yo bunlar yine mi ayaklanıyor? Ha kanka siz de bokunu da çıkarmayın yani. Daha yeni toparladık ülkeyi. Bir de siz şimdi bokunu çıkartmayın bunun. Arrange Betrayal. Hayır. Şu an ülkeyi boş buldukları için rahat rahat şey yapıyorlar. Evet, birilerinin şu an saraya gelip bize şey göstermesi lazım. Bak kanka al sana para. Demand artifact. Kim bu? Yürü git kanka Kıbrıs.
Sen boş ver de bana şeyi ver. Şuradaki Duchy'yi ver. Duchy'yi toparlayayım. Yani beklediğimden aslında daha dolu dolu bir bölüm geçti. Ama bu kadar da dolu olmasını beklemiyordum açıkçası. Ne olmuş buraya? Bu ne? Hayır kanka, para mara ödeyemem şu an. Daha ekonomiyi yeni toparladım. Şu ekonomiyi de toparlamış olalım. Oo, ordu daha toparlanmamış ki. Şimdi bu bir eksi olacak, bir artı olacak. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. O kadar eksiye düşüyoruz ki şu an. Kapadokya neredeydi? Burayı boşa tutuyoruz. Destroy title. Burayı yok et. Beylerbeyi kimmiş? Kanka seni buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Dinde reform yapmamız gerekiyor onun için. O yüzden de kusura bakma. Şu Kıbrıs'ı kuralım. Kuramıyoruz. Çünkü 150 gold'umuz yok. Ben hatta bölümü bir de kapatmadan biraz kaşınacağım ama bunu yapacağım ya. Evet. Borçtayken savaş açamazsın diyor. Beylerbeyi Keykubat kimmiş? Beylerbeyi Keykubat'la aram. Beylerbeyi Keykubat'la aram biraz iyileşsin. Benim şu an birileriyle aramın iyileşmesine ihtiyacım var. Oğlumu buraya atayım. Artıya çıktık. Ben şunu da bir yükseltelim de ne olur ne olmaz. Bu adam bekle, bu Truce nasıl truce ya? 4 ay. Tamam. Sıkıntı yok. Evet, şu an elimiz doğruldu gibi, bir toparlandık gibi. Tamam, şimdi savaş açabiliriz diye düşünüyorum. Duchy'yi açamayız ama memleket için açabiliriz. Şuraya hemen girelim. %50'yi topladık. Şurayı da kuşatalım. Savaş bitsin. Hemen enforce demand, disband all. Şimdi burayı elimde tutayım mı? Burayı elimde tutayım. Neden olmasın? Bu ne? Arrange Betrayal. Hayır. Çok fazla ayaklanma var. İnanılmaz fazla ayaklanma var. Bunları hani kolay kolay çözemeyeceğiz. Orası belli. Bir süre çekeceğiz bunlardan ki bunlar iyice ayaklandılar. İyice geliyorlar.
Tamam, şöyle yapalım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kaç dakika olmuş? 40 dakika olmuş. Ben bunu kese kese muhtemelen yine 20 dakikalara indireceğim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız sevinirim. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü yorumlarınızı okuyorum. Benim için değerli. Yorum yaparsanız da sevinirim. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı kalın.